Saygıdeğer arkadaşlarım, çok sevdiğim ozanımız Neşet Ertaş der ki, herkes insan doğar ama insan olarak ölmez herkes. Yine sevdiğim şairimiz Edip Cansever de der ki, güç iştir çünkü bir tarihi insan gibi yaşamak. Bir hayatı insan gibi tamamlamak güç iştir. İşte bu sebeple mahalledeki eşimle birlikte baktığımız sokak hayvanlarına zulüm uygulayan ve bu sebeple bizimle karşı karşıya gelen zalim hayvan düşmanlarına karşı verdiğimiz mücadelede davalarımız oldu, şikayet ettiler bizi. İşte o mahkemenin ikisinde yaptığımız savunmayı yoldaşlarımız kitaplaştırdı. Kitabımızın adı İnsan Kalmak Kolay Değil. Kedi Davaları Savunmaları alt başlığı da arkadaşlar. Peki insan olarak yaşayabilmek ve insan olarak bu dünyadan ayrılabilmek için ne yapmamız gerekir? İki şey. Bir, sadece gerçeğe odaklanmış, gerçeği arayıp bulmaya odaklanmış, yani aslında neyse öylece gerçeği kavramaya, çözümlemeye odaklanmış, sorgulayan bir akla sahip olmamız gerekir. Doğayı ve toplumu anlamak için başka bir silahımız yok arkadaşlar. Özgür bir akla, özgür bir düşünceye, aydınlık bir düşünceye sahip olmamız gerekir. Dolayısıyla da her türlü ön yargıdan, bön yargıdan zihnimizi arındırmamız, temizlememiz gerekir. Çünkü üç yaşımızdan itibaren devamlı yükleme yapılır zihnimize. Ailemiz tarafından, çevre tarafından, okul tarafından, televizyonlar, gazeteler tarafından devamlı zihnimiz yüklenir arkadaşlar. Farkına varmadan zihnimiz bu birbiriyle çelişik, karma karışık ve çoğu da ne yazık ki yanlış olan düşüncelerle doldurulur zihnimiz. İşte o bakımdan ancak sorgulayan bir akla sahip olursak, işleyen bir zihne sahip olursak, zihnimizi bu yanlış düşünceler çöplüğü olmaktan kurtarabilir, koruyabiliriz arkadaşlar. İki, merhamet dolu bir yüreğe sahip olmamız gerekir. İnsanlara, hayvanlara ve doğaya sevgiyle yaklaşan bir yüreğe sahip olmamız gerekir arkadaşlar. İnsanlığa, halkımıza, vatanımıza faydalı olmayı amaçlayan bir yaşam biçimini benimsememiz gerekir. İşte biz bu amaçla bir hayat yolu belirledik. Bir yol çizdik. Sadece savaşmadık. İnsanlara, ülkemize, halkımıza nasıl faydalı olabiliriz diye düşündük, araştırdık, çözümlemeler yaptık ve onları ortaya koyduk arkadaşlar. Ve kitaplaştırdık çoğunu. Din gibi insan hayatında çok önemli rol oynayan bir olguyu dün aşağı yukarı bir saatlik bir videoyla en öz biçimde ortaya koymuştum arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde dört bin dört yüz on üç İmam Hatip Okulu var. Milyonlarca yavrumuz bu okullardan geçiriliyor. kırk bin Kur'an kursu var arkadaşlar. Yine yüz binlerce yavrumuz buralarda tutuluyor. Sözüm ona eğitim veriliyor oralarda onlara. Ve yine doksan sekiz İlahiyat Fakültesi ve İslami İlimler Fakültesi aynı işi yapıyor arkadaşlar. Onlar da Muaviye Yezid İslam'ı öğretiyor. Ve yüz kırk beş bin kişilik Diyanet kadrosu aynı işi yapıyor. Ve yüzlerce televizyon Aynı işi yapıyor arkadaşlar. Neyi öğretiyor bunlar? Sadece Muaviye, Yezid İslam'ını öğretiyor. Yoksa İslam'ın ruhu ne, esası ne, Hazreti Muhammed'in gönlünde yatan toplum biçimine bundan bir haberler. Bilenler de özel olarak gizliyor bunu. Sadece belli kabuklara, belli ritüellere indirgiyorlar İslam'ı arkadaşlar. Böylece de Tayyipgillerin çıkarlarına, Amerika'nın çıkarlarına uygun bir bir kılıf, bir maske, bir peçe durumuna indirgiyorlar. Oysa biz dün İslam'ın özünü anlattık. Biraz daha ayrıntılıca bu meseleyi araştırıp öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için de iki kitap ortaya koyduk arkadaşlar. Birisi Türban Konusu ve İşin Aslı adını taşır. Alt başlığı Örtünme, Kadına Bakış Bağlamında Mekke ve Medine İslamı. Çünkü ikisi birbirinin tümüyle zıttıdır. Mekke İslamı'yla Medine İslamı karşıtıdır birbirinin arkadaşlar. Bu kitabımız yüz on sekiz sayfa. Bir diğer kitabımızsa Ömürleri Talan Edilen Kız Çocukları adını taşır. Bu kitabımızda yüz yirmi dokuz sayfa arkadaşlar. Eğer zahmet edip arkadaşlarımız her türlü ön yargıdan arınmış olarak sadece gerçeği bulmaya, kavramaya, anlamaya yönelik bir çabayla bu kitaplarımızı okurlarsa arkadaşlar, İslam dininin esasını ve Hazreti Muhammed'in gönlünde yatan toplum biçiminin ne olduğunu kavrarlar, anlarlar. Kalın sağlıcakla.